Bir tomurcuğun ortasında saklanır hayat.
Özgürlüğün mavi gözlerinde yükselir. Vatan, vatan.
Bayramı siz sakın çocuklar. Bayramınız çok büyük.
Asrını yıkan meclisin torunları kutlu olsun. yirmi üç Nisan.
Öncesinden aç güneş gibi akla kırmızıyla yak alev gibi.
Yüzyılın bu şavkı toprağında can fışkırır bedenden bir nefes gibi.
Yılı öncesinden aç güneş gibi akla kırmızıyla yak alev gibi.
Yüzyılın bu şavkı toprağında can fışkırır bedenden bir nefes gibi. Bir tomurcuğun ortasında saklanır hayat.